Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski zamanlarda bir köyde, Tulagan adında fakir, çalışkan bir adam ve onun alçak gönüllü eşi Başorat huzurlu bir yaşam sürermiş. Tulagan, zengin Muştum Bey'den arazi kiralar, buğday yetiştirir ve kiraladığı arazi mahsulünün 3/4'ünü Muştum Bey'e kira olarak ödermiş. Geri kalan mahsul bu kanaatkar aileye yeter de artarmış bile. Fakirlikten asla şikayet etmezlermiş. Birbirlerini destekleyerek, hoş tutarak yaşar giderlermiş. Derken bir vakit sonra bu mutlu çiftin tek duası olan bir bebek dünyaya gelmiş. Uzun zamandır bu bebeği beklediklerinden sevinçlerine diyecek yokmuş. Bu güzel ailenin küçük, ufacık bir oğlu olmuş. Adını da Nohut koymuşlar. Nohut'un büyümek konusunda acelesi varmış. Günleri beklemeden iş bu ya, saatler içinde büyüyüvermiş. Çok neşeli, çok zeki ve kuvvetli bir çocuk olmuş. Doğduğu günden beri ailesine her konuda yardımcı oluyormuş. Annesine ev işlerinde, inek sağmada, avlu süpürmede, odun yarmada yardım edermiş. Çok güçlü bir çocuk olduğundan komşuları ona Pehlivan adını da eklemişler. Günlerden bir gün güzel annesi rahatsızlanınca Nohut Pehlivan annesine gül gibi bakıp yumuşacık yataklara yatırıp ev işlerine koşmuş. Sonra da yemesi için güzel bir pilav yapmış ve şöyle demiş.
Anneciğim, sen güzelce dinlen. Ben de bir koşu babama şu pilavdan götüreyim. Acıkmıştır. Hiç merak etme. Ben rüzgar gibi gider gelirim, tamam mı?
Tabağa sıcacık pilavı koyup üzerine de pide bastırmış. Bohçasını sıkıca bağlayıp başının üstüne yerleştirmiş ve babasına koşmuş. Köylüler şaşkın, "Aman Allah'ım, sokakta koşan bir bohça mı gördük yoksa bize mi öyle geldi? Üstelik bir de şarkı söyleyen bir bohça." Nohut Pehlivan babasının yanına varmış, bohçayı açmış, yemeği çıkarmış ve babasını çağırmış. Babası yemeği yerken Nohut Pehlivan, kara sabana koşulan boğaların yanına varıp
Boğa amca, hey boğa amca. Babam dinlenirken toprağı birlikte sürebilir miyiz? Lütfen.
diye müsaade istemiş. Boğalar onaylayıp kafa sallamış ve toprak o kadar çabuk sürülmüş ki babasının bu hızdan gözleri dönmüş. İşini erkenden bitiren baba oğul mutlu ve neşeli evlerinin yolunu tutmuşlar.